Merhaba arkadaşlar, ben Belgo. Bu gece üçte asla izlenmemesi gereken videoları izleyeceğiz. Bakın, inanmıyorsanız saati göstereceğim. Saat şu an kaç? İyi bakın, açıl lan, açıl. Saat gece üçü sekiz arkadaşlar. Arabada kendi başıma gece izlenmemesi gereken videoları izleyeceğiz. Sonuna kadar izleyebilirseniz demek ki bu challenge'ı başarmışsınızdır ve korkusuzsunuz arkadaşlar. Hazır mısınız? O zaman hemen başlıyoruz. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk videomuz bir evde geçiyor. Kadın evde ve arkadaşları geldi. İki kız arkadaşı geldi. Ee, video çekiyor ve kız arkadaşı diyor çok güzel bir kameran var falan. Ne anlatıyorlar bunlar? Acıkmış. Bir çay yap bana diyor. Hadi hadi bir çay yap diyor. Bakalım, kamerayı koydu. Vlog yapıyor böyle. Arkadaşları geldi. Annesi evde yok. Konuşuyorlar. İspanyolca mı bu? Hangi dilce bu arkadaşlar? Ne oldu? Ha, değişik. Evet, kamerayı koydu hızlı şekilde. Ouija oynayacaklar. Hayır. Oh my god. Gece yapılmaması gereken şey bu arkadaşlar. Ouija oynanmaması gerek yani. Çünkü Ouija gerçekten tehlikeli bir şey. Kameranla kaydet diyor ve Ouija'yı başlayalım diyor. Okey. Hızlandırılmış şekilde böyle. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Okey. Başladılar Ouija. Ouija tahtaları yok bu arada bunların. Sadece şeyleri var. Bir kağıt. Bir de bir bardak var. Çay içiyor kız, okey. Ama anladık, bu da acıkmış, acıktım acıktım deyip geliyor. Misafire gidiyorsun. Neden aç gidiyorsun? Misafire aç gidilir mi? Bekle bekle. Daha, benim daha çok deneyimim var diyor. Okey. Nasıl, nasıl kullanıldığını biliyor musun diyor. Evet, aynı bu şekilde parmakları koyuyorlar ve üç kişi oldukları için üç kere çevirmeleri gerek Ouija işe yaraması için. <laughs> Biri kımıldattı bardağı, şaka şaka yapıyorsun dedi, kayboldular. Bence bir şey olacak. <gasps> Oh my God.
Kımıldadı mı gerçekten diyor. Hayır kımıldamadı diyor. Bak diyor ışıklar söndü. Bilmiyorum arkadaşlar, bana gerçek gibi gelmedi bu olay. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok çabuk kımıldadı bardak. Bardak kımıldadı, ışık söndü. Öyle geliyorlar, kameraya koydular. beş dakika içinde ışık kımıldadı, şey kımıldadı. Bilmiyorum. Ben ışık yani bilmiyorum, bana gerçekçi gelmedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana bunu yorumlarda bir söyleyin. Bakın kızlar geliyor, kameraya koyuyor, beş dakika içinde kımıldıyor. Yok. Bence bu tamamen bir kurgu gibime geldi. Gerçekten kızlar kayboluyor, bu kımıldıyor. Ha. Onlar varken neden kımıldamadı? Neyse arkadaşlar, şimdi de ikinci korku videomuza geçelim. Bakalım ikinci korku videomuzda neler yaşanacak. Evet, ikinci videomuzda da iki arkadaş bir filme bakarken Ha, Fransızca konuşuyorlar. Size güzel tercüme edebilirim. Fransızca konuşuyorlar. Arkadaşınla filme bakarken lamba kımıldamaya başlamış. Çok korkutucu diyor. Ama niye kendi kendine kımıldıyor lan? Durmuyor değil mi diyor. Gidip baksak mı? Evet. Gidip ışığa bakacaklar. Ne oluyor? Ha, bu ışık sallanıyormuş. Aşağı inecekler. Yok, yukarı çıkıyorlarmış. Halbuki aşağı dedi de neyse. Çocuğun yatak odasına gidiyorlar. Sol tarafta dedi. Bu ne biçim ışık, oda oğlum öyle kıpkırmızı. Evet, yatak odasına girdiler ve Nini adında kedileri gelmiş. Röportaj ediyoruz diyor. O ne lan, arkada bir şeyler kımıldıyor gibi oldu. Ben de korktum. Gölgeymiş. Bu, bu oda ne odası dedi? Arkadaş odası diyor. Arkadaş odası da çok korkutucu diyor. Bir Uh. Arkadaşı şurada bir kapı açık diyor. O da diyor normalde kapalı o kapı hep diyor. Neden açık diyor. Şimdi açık olması normal değil dedi. Arka, ne yapıyorlar? Gidip bakıyorlar odaya. Orada ne bulacaklar? Çok merak ettim şu an. Odaya baktılar, bir şey bulamadılar. Yeniden filme bakmaya gidiyorlar. Ama tam giderken filme bakmaya yukarıda gene sesler duyuyorlar. Dur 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 diyor. Ayak sesleri duyuyorlar.
Oğlum kedidir o, kedi ya. Kedinin ayak sesidir. Boş verin kedi. Gidin filminize bakın siz. Vallahi ayak sesi var. Hırsızdır oğlum, hırsız hırsız. Polisi arayın. Ya kedi ya hırsız. Sizin başınıza gelse böyle şey ne yapardınız? Sol odadan geliyor diyor. Arkadaş, arkadaş odasından. Yani arkadaş odası dediğim misafir odası Türkçe arkadaşlar. Fransızca arkadaş odası diyoruz ama. Vallahi oğlum kedi de gidiyor oraya. Kedi kedi gidecek vallahi kedi gidecek. Oğlum elinize bir şey alın lan. Vallahi kapıdan bir şey çıkacak. Işıklı. Aa! Uuu! Kapı kapanmış. Oğlum git lan bu oda. Bu oda cinli arkadaşlar. Vallahi birden değişik sesler çıktı. Bakın kedi bile kaçtı. Fark ettiniz mi? Kedi, kedi orada bir şeyin olduğunu fark etti. Topuklu ayakkabıyla sanki biri yürüyormuş gibi sesler varmış arkadaşlar. Bilmiyorum, kimseyi göremediler. Belki de o evin içinde hani nasıl olsa misafir odası, belki de e, bir kadının ruhu geziyordur orada. Yani nasıl misafir gibi yatacaktır. Yani belki de odur arkadaşlar. Şimdi de üçüncü videomuzdayız. Burada bir ailenin küçük bir kızı var, uyuyor ve buraya gizli kamera koymuşlar. Bebeklerini e, bakmak için bebeklerine ne yapıyor, ne ediyor ve kendi kendine müzik açılıyor. Bebek uyanıyor. Saat gece üç otuz üç, çocuk korktu. Vallahi korktu, uyudu lan. Oğlum. Bakın bebek uyanıyor kendi kendine. Çünkü birini gördü orada. Sonra o insan böyle bir ses etti. Oğlum tüylerim diken diken oldu ve bebek birden uyudu. Hemen bakın bakın. Hemen uyudu, gördünüz mü? Vallahi tüylerim diken diken oldu. Baya bir ürkütücü, gece üçte böyle kendi başıma izliyorum bunları ama. Bebeğe bakın bakın, birini gördü orada. Kalktı, onu izliyor oradaki şeyi ve bu videoda burada bitti. Ve şimdi de son videomuzdayız arkadaşlar. Hala benimlesiniz. Yoruma seninleyiz yazın. Burada da Birisi kapı açmaya çalışıyor. Nerenin kapısı, ne kapısı ben de bilmiyorum. Beraber keşfedeceğiz. Bakalım ne olacak, korkutucu neler olacak. Oda beş yüz yirmi beş. Aa, terk edilmiş bir yerde. Okey. Oda beş yüz yirmi beş e, kilitli gibi diyorlar. Neden kilitli acaba? Belki de biri yaşıyor orada. Bakınsana tüm kapılar açık, bir orası kapalı. Aa, kapalı kapı, kapı açılmış kendi kendine arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kapı açıldı kendi kendine. Ee, biri mi var orada? Davet mi ediyor seni? Girme sakın. Belki bu kez de kedidir. Oğlum bu ev hem terk edilmiş hem döşeli yani. Tuvaleti var. Ama evin içinde de eşyalar var. Bu, Aa, bu çok güzel bir terk edilmiş bir yer ya. Bakın her yeri gösteriyor. Kimse de yok yani. Oğlum yastık yorgan da var burada. Bu nasıl terk edilmiş? Demek ki birden terk etmişler. Ayna var. Kırılmamış ayna var. Televizyon mu açılacak? Dediydi değilsiniz arkadaşlar. Bakın televizyon açılacak. Eminim. Alıştım ben böyle korkulu olaylara artık. Bizim burada olsa böyle terk edilmiş yerler bu aynayı parçalamışlardı bile. Hızlandırılmış şekilde izliyoruz şu an. Bakalım neler olacak. Oğlum gel bu evde yaşa lan. Yorgan var, şey var, televizyon, ayna, her, her şey var. Evet, bir zaman sonra kamerayı koydu adam ve gitmiş arkadaşlar. Bakmak istiyor yani. O yokken bir şey olacak mı? Sadece kamera varken bir şey olacak mı ona bakıyor. Şu an oradaki koltuğu göster. <gasps> O neydi lan? O neydi lan? Vallahi koltukta bir şeyler oldu arkadaşlar. İyi bakın. Kolt koltuğa biri oturdu. Biri oturdu lan. Vallahi koltuğu oğlum. Bakın bakın. Hani biri oturdu da bakın. Vallahi koltuğa görülmez biri oturdu. Oğlum, tüylerim diken diken oldu. Oh my god. Çok ürkütücü ya. Çok ürkütücü videolardı. üç videoda da var ya başımdaki tüyler diken diken oldu. Ben daha fazla izleyemeyeceğim. Zaten de videoların burada sonuna vardık. Eğer daha çok böyle gece üçte video izlememi istiyorsanız ve siz de istiyorsanız yorumlarda söyleyin, videoyu beğenin. Saat bakın gece. Gece kaç olmuş? Göstereyim şöyle size de. üçü yirmi bir olmuş. Baya bir geç oldu arkadaşlar. Şimdi gidip güzelce besmele çekip uyku vakti yani. Baya bir geç oldu. Böyle videoları gece izleyince insan daha çok korkuyor. Arabada böyle yani ormanlık bir alanda izliyorum. Herhalde şurada uyumayan insanlar var. Uyumuyor mu lan onlar? Gece gece insanların ışıkları açık. Uyuyun lan, gidin uyuyun lan. Hiçbir şey mi yapmıyorsunuz? Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Daha çok video için videoyu beğenin, kanala abone olun ve sonuna kadar izleyebilirsiniz. Uuu, kamera gidiyordu.
Ve sonuna kadar izleyebildiyseniz yoruma sonuna kadar izleyebildim deyin. Gerçekten korkunç videolarda görüşürüz. Bay bay.